Evet arkadaşlar, bugün Kütahya'da Cumhuriyet Caddesi'nde Sevgi Yolu üzerinde tarihi Küçük Hamam'dayız. Küçük Hamam'ın içine doğru ilerliyoruz. İçeriden görüntülerle sizlerle birlikte olacağız inşallah. Buyurun gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda Germiyan Bey'i Yakup Bey tarafından bin dört yüz iki yılında yapılmış Küçük Hamam'dayız. Bu Küçük Hamam Karagöz Camisi'nin hemen yanında Germiyan Bey'i Yakup Bey tarafından yapılmış. Şu anda bir restoran olarak faaliyet yürütmekte. Görüyorsunuz burası hamamın şeyi. Fakat Karavan Restoran ismiyle faaliyet yürütüyor. Evet. Gördüğünüz gibi çok değişik bir dekor olmuş. Hamamın muslukları ve bu şeyleri, hmm, hamam tasları, kürünleri, altın oda. Herhalde bu özel misafirler için olabilir. Giriyoruz altın odaya. Evet, burası altın oda. Kostümler de var. Misafirler gelince kostümlerini giyerek o zamanın şartlarına içine yolculuk yapmış gibi hissedebilirler belki.
Evet, küçük hamamın içinde dolaşmaya devam ediyoruz. Altın Oda'dan Altın Oda ikiye geçiyoruz. Evet. Burada da masamız bu şekilde. Evet. Yalnız bu dolap burada olmamış bence. Şurası çok hoş ya. Taşlar, şeyler. Burada kulis var. Oo, sahneye çıkmadan önce burada konsantre oluyoruz. Evet. Ay, çok hoş olmuş ama. Evet, Kütahya'dan, Küçük Hamam'dan hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Hoşça kalın.